Markette koku kaosu. Havalı takım elbiseyle markete giren yakışıklı bir adam. Herkes onun gösterişli halini hayranlıkla seyreder. Bu yüzden yayılan kötü kokuyu fark etmez. Adam bir çikolata alıp kasaya yönelir. İşte o anda gerçek anlaşılır. İnsanlar, o havalı adamın kötü kokunun kaynağı olduğunu anlayınca panik başlar. Herkes nefesini tutarak kaçmaya çalışırken market, tam bir can pazarına dönüşür. İnsanlar kaçıştığı için sırada kimse kalmaz. Adam huzur içinde kasaya ilerler, kasiyer korkuyla titreyerek çikolata satışını tamamlamaya çalışır. Ama başaramaz ve olduğu yere yığılır. Kötü kokulu adam, yazık sana diye mırıldanır. Çikolatasını açar, bir ısırık alır ve Tanrı'ya şükür der. Peki, şimdi sırada neresi var? Yorumlara yaz, arkadaşlarınla paylaş ve bu kokulu hikayeyi herkes görsün.